Kapıda kaldık, hadi içeri geçelim.
Kirpas içinde görmüyor musun? Leş gibi pislik içinde yıkamak lazım onları önce bir.
Şey yalnız siyah olanın içinde kitaplarım var. Su değmemesi lazım.
Emredersiniz efendim tabii. Baş üstüne. Değdirmeyiz.
Teşekkürler. Hadi gazamız mübarek olsun.
Ne yapıyorsun sen be?
Ne yapıyorlardır sence şu an yukarıda? Ha?
Tövbe estağfurullah tövbe. Vallahi ben bir şey demedim, ben düşünmedim. Allah'ım beni affet ya Rabbim. Benim alakam bile yok. Ben hiçbir şey yapmadım Allah'ım. Allah'ım lütfen affet.
İnci. İnci. Ne? Yürüyeyim. İnci, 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 inci.
Seslen.
İnci. Çok iyi oldu kız. <laughs> İnci, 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 inci. Alıştım he. İnci, inci, inci.
Hayırdır Gülben, ne oldu? Hangi bir sen de adını sayıklayıp duruyorsun. Meftunu mu oldun Gülben?
Biz bu kıza kantoron deyip duruyoruz ya. Alıştık iyice demeyelim. Ayıp olur.
Oldu. Biz de incik diyelim. Ha? Anlamaz alık alık bakar öyle.
Komik ama. Nerede o? Bana bir gösterir misin? Nerede?
Buradayım kafası südüklü. Gel gel buradayım.
Sülüklü dedi sana.
Südüklü mü? Sen gel benim yüzüme söyle onu. Gel bir suratıma söyle bak ben seni nasıl sevgimle dövüyorum. Hadi deneyelim. Nasıl dövüyorum seni sevgimle?
Yüreğim dayanmaz. Benim emeğim var burada. Kendin sök. Bir daha da benimle emir kipiyle konuşma. Asıl o zaman bozuşuruz. Piştekleyiciye bak sen be. Konuşuyor bir de. Pek de komik. Gül gül öldüm. Bağışıklık sistemimizi korumak için. Kusura bakma.
Neyden?
Onun eve taşıdığı yeni mikrop türlerinden korumak için.
Ya şu haline bak ya. Gören evde salgın var zannedecek.
Var zaten.
Ne diyorsun fısır fısır?
Allah diyorum beterinden saklasın. Salgın dedin ya. Sık sık Gülben, iyice sık. Bol bol sık. Pislik içinde baksana iyice bir dezenfekte olsunlar.
Çok fena, pis bayağı.
Dışarıdan bir şey ister misin?
Yok hancım istemez. Çok şükür her şeyimiz var evde.
Gelirken bana şey getirebilir misin şey?
Ne?
Şey işte hani var ya her zamankinden.
Çamaşır suyu.
Öbürü hani şey.
Kağıt havlu.
Ay hayır anlasana ya.
Çarşaf diyor çarşafta.
Abla.
Kulağını gözünü dört aç. İyi dinle beni, ben de nefesimi burada boşu boşuna tüketmeyeyim, tamam mı? Yalnız bu seferlik öyle hemen rahata alışma, ilk sefer diye yardımcı olalım dedik. Bundan sonra her defasında leğenlerini kendin yıkayacaksın. Renkleri de farklı zaten. Saçının rengini de anlarsın herhalde, bizimkiler farklı. Bizim leğenlerimizde de sakın karıştırayım deme. Maşallah. Lütfedip okumamışsın bile. 4 kez temiz suyla da durulanacak. Neden 4 kez? Anca temizleniyor diye. Biz ne yapalım? Ha? Mikrop mu kapalım? Hasta mı olalım? Hastaneye mi düşelim? Babaya kim bakacak o zaman? Sen mi bakacaksın?
Ay
Bana bak karıştırırım falan diyorsan Gülben saysın yanında.
Ha tabii tabii. Evet ben sayarım. Zaten ablama da hep ben sayıyorum. Karıştırıyor çünkü o.
Gülben hava kaçırıyorsun. Sus Gülben.
Sanki karıştırmıyormuş gibi.
Dörder kez. Ya sabır ya selamet hala 4 diyor. Aynaya mı yazayım kızım? 4 kez işte. Bunun kayıt cihazı da çalışmıyor.
Yok. Hadi kolay gelsin.